Gel. Gel bakalım. Hani? Gel. Bunlar da köpek gibi evcil olmuş ya. Gel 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 gel. Gel ben kaçayım gel. Gel ben çekiliyorum hadi gel. Tamam tamam korkma gel. Gel. Gel koçum gel. Korkma gel. Gel. Yemekten alıkoyduk sizi gel. Gel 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 gel. Gel bakalım. Koçuma da. Atlara bak. Koç koç. Gel. Gel koçum gel. Ekmek vereyim mi? Yiyeceksiniz mi? Hacı bende ekmek var. Kışın atlara böyle saman balyaları atıyorlar. Atlar da saman balyalarına böyle cevap veriyorlar. Spil'in atları artık uysal olmuş. Koçuma da. Ah! Gel bakalım. Hacı gel. Gel hacı. Spil, yılkı atları ve Manisa'nın Tarzanı.